Bölüm. Evet, geldik sonunda ya. Evet, bayağı gün sürdü. Ben de çok yoruldum. Neyse ki sabaha karşı gel gelebildik. Evet. Neyse, hadi geçelim. Ay çok tatlı bir yermiş. Oturalım şöyle kızım, gel. Anne kucağında kalsam. Tamam kızım, geç. Gel kucağıma. Gel oğlum, biz de geçelim. Ha, şöyle. Çok sıcakmış ya burası. Ben böyle tek başıma oturacağım. Çünkü ben artık oğlan bir çocuğum. Evet. Evet kardeşim, evet. Neyse anne, ben buralara bakabilir miyim? Bakabilirsin kızım. Ha, ineyim bakayım. Oha. Çok güzel. Hele hele şu ışıklar. Hah, yandılar birden. Işıklar. Işıklar deyince sönüyor. Hemen annemlere söyleyeyim. Anne anne. Efendim kızım. Şuradaki lambalar var ya. Evet evet kızım. Onlar ışık ışıklar deyince yanıyor. Tekrar ışıklar deyince sönüyor, biliyor musun? Gerçekten mi? Evet, gelin göstereyim. Gel oğlum bakalım. Bakalım. Ben de geliyorum baba. Hadi gel oğlum. Ay çok güzel. Şimdi ben ışıklar deyince bakın nasıl yanacak. Işıklar. Bakın ışıklar deyince yandı. Aa evet, böyle bir sistemi varmış kızım. Evet anne, bak şimdi tekrar ışıklar diyeceğim. Aa söndü. Çünkü tekrar ışıklar dedim. Ve söndü. Bak şimdi tekrar açıldı ışıklar deyince. Bak şimdi tekrar kapandı, gördün mü anne? Ev- evet kızım, neyse. Odaları gezelim mi? Evet bence gezelim. Çocuklar da görmemişti. Biz görmüştük ama. Evet evet bakalım. Ha, şöyle gidelim. Baba ben ineceğim, yürüyeceğim. Ben de baba. E ben de anne. Neyse biz gidelim. Bunların gelmeyeceği var. Ay kızım gel kucağıma gel. Yetişemeyeceğiz annenlere. Aşkım oradan ikiye basar mısın? Basarım tabii ki.
Ha, geldik. Kardeşim gel biz bu odaya geçelim. Tamam abla. Çocuklar da kendi kendine oynasın. Evet evet. Asansör de çok şıkmış değil mi? Evet aşkım. Neyse geçelim biz oturalım. Çok şıkmış oturma odası. Çok güzel. Neyse biz izleyelim. Aa, aa abla burada bir sürü şey var baksana. Evet kardeşim buraları darmadağın edelim mi? Olur. Hadi edelim. Aşkım bu tıkırtılar nereden geliyor? Bilmiyorum ki. Gel bir bakalım ya, şu taraftan geliyor. Sen git ya, benim yürüyecek halim bile kalmadı. Tamam ben gideyim bakayım. Aa, burada niye kitaplar var? Aa, çocuklar, ne yaptınız siz buraya? Ee, anne bir şey yapmadık, bir şey yapmadık. Ben gidiyorum ve tekrar geldiğimde burayı toplanmış istiyorum. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı anne. Anlaşıldı yani değil mi? Evet anne. Hep senin yüzünden abla. Hayır senin yüzünden. Sen bana dedin kardeşim. Kavga etmeyin. Biliyorum ikiniz birlikte yaptınız bunu ve bunun üstesinden ikiniz birlikte geleceksiniz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı. Anlaşıldı. Tamam. Ben gidiyorum ve tekrar geldiğimde burayı toplanmış istiyorum çocuklar. Odayı da dağıtmışlar hep. Ha, o kitap odasını mı? Evet evet o kitap odasını. Neyse ne yapalım artık. Toplayacaklar değil mi? Topluyorlar galiba. Birazdan gidip bakacağım. Tamam. Biz de gidelim uyuyalım mı? Sen çocuklara bak, ondan sonra gelip benimle uyursun. Tamam beyefendi, sen rahatına bak. Öf, yine ne olduk şimdi? Yorgun olamaz mıyım? Arabayı sen mi kullandın? Evet ben kullandım. Yolun, yolun çeyrek yerinde sen kullandın beyefendi. Tamam hanımefendi. Neyse. Tamam. Neyse. Üf, ben senin şeyini çekemem, gidip uyuyacağım. Neyse çocuklar odayı toplamıştır. Ben gidip bakayım.
Bakayım. Aa, uyumuşlar ama odayı toplamışlar. Neyse burada uyusunlar, ne olacak ki? Zaten camlar da açılmıyor. Birazdan zaten uyanırlar. Ben de o zaman koltuğa yatayım da e, üçüncü kata gelemeyebilirler. Neyse. İyi geceler. Annem galiba şakamıza kandı kardeşim. Evet abla, galiba kandı. Evet kardeşim. Neyse abla, gel gidelim bakalım, annem uyuyacağım falan diyordu. Evet kardeşim, gel bakalım. Gel abla hadi ya. Tamam kardeşim, geldim. Gel. Aa, uyumuş. Galiba çok yorum, yorduk abla annemi. Evet kardeşim. Sabahtan beri anneme bir şeyler sorup duruyoruz. Ağlayıp durduk. Evet abla, şu an kendimden utandım. Ben de kardeşim. Ben de abla. Neyse annemin yanına yatalım ya da annemi uyandıralım, birlikte yatağına yatalım. Bence annemi uyandırıp yatağına yatalım. Tamam mı? Tamam abla, hadi uyandıralım. He, anne uyandın mı? Uyandım çocuğum. Ne oldu? Anne rahat uyuyamamışsın. Evet biraz boynum ağrıyor ama olsun. Anne senin yatağını görelim mi? Ha, lütfen anne. Hadi gelin bakalım kucağıma. Gidelim bakalım. Babanız zaten gitti uyumaya. Babanız da gidebilirdiniz ama siz bilirsiniz. He, geldik mi anne? Geldik, geldik çocuğum. Gel bakalım. Ben hemen önden gideyim. Anne ben de hemen gideceğim. Tamam kızım. Neyse ben de arkalarından gideyim. Yatak odanız, odanız şu tarafta çocuklar. Ben uyuyorum, tamam mı? Tamam anne. Tamam anne. Galiba kardeşim burası yatak odası odamız. Evet abla. Ee, üst kat benim olsun mu? Sen zaten küçüksün. Büyüyünce, büyüyünce de sen yatarsın orada, olur mu kardeşim? Olur abla. Tamam hadi yatalım. Gel ben seni yatırayım o zaman. Yat bakalım. İyi geceler. Mua. Mua. Neyse ben de çıkayım yatağıma. Ha.
Yatayım. İyi geceler kardeşim. İyi geceler abla. Ay. Ay acaba çocuklar uyudu mu ya? Neyse bir bakayım, ses de yok ama yine de ne olur ne olmaz diye bakayım. Ay tuvalet de çok hoşmuş. Neyse bakayım. Ha, uyumuşlar. Öpeyim benim kuzularımı. Mua. Ah. Küçük büyük kızımı da öpeyim. Mua. Ha. Ha. Ay koltuk da çok tatlıymış. Neyse ben geçeyim. Oturma odasında film izleyeyim. Bütün uykum da kaçtı ya. Birazdan hepsi uyanır zaten. Hı? Geldim oturma odasına. Öğlen olmuş saatte. Neyse. Oturayım şu, şuraya. Hmm. Ay çok tatlı gözüküyor. Güneşin batması. Neyse ben biraz bekleyeyim. Hı, kardeşim geldik annemin yanına. Tamam abla. İnşallah gitmemiştir. Yok kardeşim gitmez gitmez. En son bizi öpüyordu. Belki vedalaşmak için öpmüştür. Kardeşim duygusallık yapma. Gitmemiştir. Tamam abla hadi. Hı. Hadi gel. Heh, bak gitmemiş, gördün mü? Ne oldu ya? Nereye gidiyormuşuz? Üf anne seni git gittin sanmış da o yüzden. Evet anne. Gitmem, merak etme ben kuzum. Evet annem gitmez hiçbir zaman bizi bırakmadan. Evet hiçbir zaman siz bırakmadan gitmem ben bir yere. Neyse anne, ne zaman denize gireceğiz? Öğlen olunca gireriz demiştin. Birazdan gireriz kızım, baban da uyanınca. Tamam mı? Tamam anne. Hı, ben de uyandım. Geçeyim şöyle oturma odasına. Anam herkes uyanmış. Tek ben uyanmamışım. Aha iyi baba da lafın üstüne gelirmiş. <laughs> Evet anne ya çok komik. Evet anne. Ne oldu ya? Ben iyi baba mıyım? İyi baba değil misin? Yo iyi babayım.
Neyse tamam, bu kadar gülmek yeter. Biz denize gireceğiz. Girecek misin sen de? Ha, gireyim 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 gireyim. Tamam, çok konuşma. Tamam tamam. Hadi hadi geçelim. Oğlum kucağıma alayım mı? Evet baba al. Kızım seni alayım mı? Anne ben artık geç kız oldum ya. Ne alması kucağa? Tamam kızım sen bilirsin. Babamlar da gelsin. Biz de hemen geçelim. Ha? Sen de in bakalım kucağımda. Ha? Geldik birinci kata. Geçelim. Aa, mayoları almadık. Anneye söyle, ben mayoları alıp geliyorum kızım. Tamam baba. Kızım baban nerede? Ee, şey anne deniz kıyafetlerimizi getirmemişiz. Babam onları almaya gitti. Yo ben getirdim. Zaten şu çekmecedeler hepsi. Aa, ya, telefonun yanında mı? Aa, telefonları almadık biz. Her şeyi unutmuşuz. Evet anne ya. Neyse birazdan baban gelir zaten. Ana söyleyeyim de bunlara. Bunlar herhalde deniz kıyafetlerini getirmemişler la. Ana siz deniz kıyafetlerinizi getirmişsiniz. Evet, ne bekliyordun? Ben getirmediniz zannediyordum. Yo getirdik. Gördüğün gibi üstümüzde. Ana neyse girek mi? Girek hadi girek ya. Çok çok heyecanlıyım. Acaba buranın denizi nasıl? Temiz temiz. Burayı tutarken öyle kirli su diye tutmadık. Vallahi doğru söylüyorsunuz. Şu güneşin görünümü bile yeter. Evet evet. Neyse vallahi ben dayanamayacağım, giriyorum. Ay çocuklar ilk giren kazanırmış. Ne? Allah kuş. Aha. Kızım seni tuttuk. İlk önce ben girdim yani değil mi? Evet oğlum. Üf, evden ele geziyorum yemin edeyim ya. Şu taraflarda yüzeceğim ben. Ah gözlüm. Bu taraflarda yüzeceğim ben. Daha iyi bu taraflar. Güneşe bak ya. Çok güzel gözüküyor.
Anne, ablam nerede? Çocuğum senin yanında değil mi? Ne? Değil anne. Aa, dur bakayım şu taraflarda mı? Küstü mü? Ana burada yüzüyormuş ya. Kızım ne oldu? O taraf çok sıkıcı. Bu taraf daha iyi. He, o zaman biz de. Cupbalap. Cupbalap. <laughs> Oğlum sen de kendin yüz artık. Baba elden ele gezmesem yüzeceğim de elden ele geziyorum. Doğru söylüyorsun oğlum. Vallahi ben yüzüyorum. Hadi. Hemen arkandayım. O zaman ilk giden kazanır. O, o, o oğlum hemen yüzdün ya. Yine elden ele geziyorum. Bırakın be beni. Tamam hadi. Ablam kazandı. Ben yüzüyorum. Oha. Burada bir şey var. Bakayım. Açtım. Aa, bu ne? Buraya git diyor. Aa, buraymış. Açılmıyor. Acaba neden böyle bir yer var? Neyse annemlere söylemeyeyim. Sonra bunu gizemini birlikte çözeriz arkadaşlar. Hı, yüzeyim. Oh vallahi buranın denizi çok güzel. Oğlum rekor rekor geçtin ya. Evet kardeşim ya. Ben öyle bir aslanım işte. Aslan Burcu diye bana dememişler. Tamam kardeşim yine havalı sensin tamam mı? Tamam abla, oh yeah. Maalesef anne yine havalara girdi. Kızım boş ver, o küçük senden. Tamam anne. Neyse bu kadar yeter, hava soğumaya başladı. Birazdan akşam olur. Şuraya oturalım isterseniz. Olur anne. Ya aslan burcuyum ben. Çekilin yoldan. Hadi oğlum gel bakayım kucağıma. Gelmeyeceğim. Heh, gel bakayım. Hadi siz de gelin yeter artık. <gasps> Bu benim için mi? Hop. <gasps> Çok güzel. Oğlum ilk önce uzun üst giyeceğiz. Ya of tamam. Hadi kızım sen de gel. Geldim baba. Hadi bakalım. Burası benim için. Çok güzel bir koltuk. Vallahi ben de yerim kaptım. Ben de kaptım. Buraya bizim için şey yapmışlar zaten. Şunu şuraya koydum. Neyse. Ay oturayım.
Hadi ben uzun kolluları getiriyorum, giyinelim. O çekmecede değil mi? Evet evet o çekmecede. Tamam. Kestik. Evet arkadaşlar, videomuz sona sona erdi. Yani bir filmimiz. Gördüğünüz gibi burada dörtlü bir aile var ve birbirini çok seviyor. Ve çok şakacılar. Gördüğünüz gibi bir deniz tutmuşlar ve bir gizem bulmuş. Küçük çocuk gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ve bu gizemi küçük çocuk üçüncü bölümde, yani ben. Evet, yani bu çocuk. Biliyorsunuz ki daha isimlerine karar vermedim. İsterseniz yorumlara isim, isim olarak e, bana şey verebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. İsim vermeyi unutmayın. Baba için, anne için, küçük çocuk için ve abla için arkadaşlar. Abla üçüncü bölümde daha büyük olacak ona göre. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.